Şimdi İlkan, ben şeye geçmek istiyorum. E, siyasi partiler biraz da sanki sivil toplum, dernek gibi kullanılıyor geliyor bana. Yani belki de bunun eksikliğinden dolayı siyaset bir şekilde aktiftir. Sen böyle bir gözlemin var mı bu şekilde? Neler düşünüyorsun? Ya mesela şunu düşünüyorum, şunun özelinde söyleyeyim. Mesela çok uç noktalarda sağ ya da sol partilere bir şekilde e, ideolojik olarak gönül vermeyi anlayabiliyorum. Fakat daha merkezde ama çok küçük partiler var ve bunlar da çok aktif rol alan, ciddi bir finansman harcayan insanlar var. Mesela bunu da çok anlamlandıramıyorum. Sen nasıl görüyorsun?
Şimdi burada, e, Bilgehan'ın dediklerinin bir kısmına referans vereyim ben de. E, bir kariyer meselesi var biliyorsunuz. Şimdi siyasi partilerin de şöyle bir sıkıntısı var. Siyasi partiler kendileri kendi müesses nizamlarını kuruyorlar ve kendi müesses nizamları içerisinde sizin yükselmeniz bir yerden sonra kolay değil. Yani siz hangi kritere göre ilçe başkanı, il, il, il işte kadın kolları başkan yardımcısı, ilçe kadın kolları başkan yardımcısı, ilçe gençlik kolları başkan yardımcısı oluyorsunuz veya olmuyorsunuz. Şimdi buralarda yükselmeniz için, e, önünüzde engeller var bir defa. Siyaset bir enerji gerektiriyor. Bu enerjiye sahip olan insanlar o enerjilerine, e, uygun bir şekilde, o enerji, o güçlerine uygun bir şekilde bir kariyer de bekleyelim. O bahsettiğin ana akım siyasi partilere benzer partilerdeki mesela insanlar diyorsun, o partilerde niye siyaset yapıyor? Çok mantıklı bir soru. Çok basit bir cevabı var bunun. Ee, otuz bir Mart günü göreceğiz bunu mesela Aybüke. Bu partilerde siyaset yaptıkları için bu arkadaşlar aday oluyorlar. Yani, e, büyük partilerde siyaset yapsalar aday ol-, olamayacak birçok insan otuz bir Mart'ta aday olarak önümüze çıkıyor. İsimlerini görüyorlar. Aday adayı diye isimleri geçiyor. Yani bugün baktığımız zaman siyasette seçilmek, e, bir şey, evet, e, ama aday olmak da bir şey. E, aday olmak da sizin, e, bir şekilde bir itibarınızın yükselmesi anlamına geliyor. Kariyerinize, C V'nize, kendi hayat hikayenize bunu yazdırıyorsunuz. Hayatınızda, e, açıkçası ailenizin dışında sizi ciddiye alan, önemseyen kimse yokken bir anda gazetelere, televizyonlara çıkıyorsunuz, haber oluyorsunuz. Yani, e, siz belki zenginsiniz, belki yirmi tane arabanız var, otuz tane eviniz var ama kendi kendinize zenginsiniz. Kiracılarınızdan başka kimse sizden haber, haberdar değil. Ancak, e, bir şekilde aday oluyorsunuz. Kaybetseniz bile sizden insanların haberi oluyor. Adınızla afişler bastırabiliyor. Yani insanların kendi adlarına afiş. Ben mesela kendi adıma İlkan Dalkuş diye afiş bastıramıyorum. Şimdi çok belki de isterim yani. İlkan Dalkuş afişlerini sağa sola atmak. Ya insanlar, ama siyasetçi olduğunuz zaman böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Siyasetin böyle bir size açtığı alan var. Yani kendi adınızın yanında işte diyorsunuz işte en hakiki mürşit ilimdir, fendir bence de falan diyorsunuz. İlkan Dalkuş altına imza atıyorsunuz. Böyle, ya bunu yapabiliyorsunuz. Siyaset ya hakikaten kendinizi çok yüksekte önemli sözler söyleyen önemli bir insan gibi bir noktada at-, atayabiliyorsunuz. Siyaset sizi o-, oralara getiriyor. Yani siyaset o yüzden insan egosunu yük-, okşayan bir şey. Burada ihtiras derken biraz bunu da söylüyorum. Yani gerçekten hani burada espri yapıyorum, mizahtan bahsediyorum ama bu ego bu siyasetin çok büyük bir kısmını Ayakta tutuyor. Yani insanların önemli bir kısmı, biz yolsuzluklardan falan bahsetsek de siyasete giriyor ve para kaybediyor. Açık konuşalım. Siyasete girip para kaybetmiş Bilgehan'a sorun, yirmi kişinin hikayesini anlatır size Elazığ'da. Yani çok rahat bir şekilde anlatır. Ben de anlatırım. Yani siyasette, siyasetçilerin çoğunluğu emin olun para kaybetmiştir. Bunun arkasında da bu ego vardır. Kendi adınızı yükseklerde gü-, duymak, önemli bir insan olmak, biri, birisi olmak, hayatta bir şey olmak istiyorsunuz. Sonuçta insanlar evet maddi bir seviyeye gel-, geldikten sonra hayatta birileri bir şey olmak istiyor. Ve orada artık siyaset de bunun araçlarından bir tanesi. Ee, bizim insanlarımızın, açık konuşalım, sanatta, edebiyatta, kültürde, sporda kendi kendilerini gerçekleştirme şansları da pek yok. Türkiye bu konularda da kısır, birazcık kurak bir ülke şimdiye kadar. Siyaset de burada bir alan diye düşünüyorum. Özellikle yaşlı, zengin erkeklerimizin, e, bir hobisi. E, burada tabii daha büyük bir enerji çıkabilir. Daha büyük bir kültürel, e, ve politik birikim çıkabilir ortaya. Bir yerden sonra birçok siyasetçi de hakikaten şöyle girer. Siz, e, hayatın içerisinde to-, yani toplumdan aldığınızı topluma vermek de istiyorsunuz. Yani en, en temiz bir tarifi budur ama aslında olan şey kendi egonuzu tatmin etmektir. Afişlerde isminiz yazıyor, oy pusularında isminiz yazıyor. Yani şu anda düşünün, e, Aybüke sen çok makul bir bütçe karşılığında a-, adını Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu'nun olduğu pusulaya yazdırabilirdin. Yani bu çok enteresan bir şey yani. Hakikaten enteresan bir şey. Yani bu bugün Türkiye'deki en büyük partilerin, en büyük, e, yapıların arasında kendi isminizle girebiliyorsunuz. Ya bugün şöyle söyleyeyim. Benim, e, İzmir'de yani bir zarfa atacağım bir pusulada Hamza Dağ ve Cemil Tugay olacak. Diğer pusulada bizim mahallenin muhtar adayı olacak. Yani şu an düşün, bir muhtara da ben muhtarı da seçeceğim. Hamza Dağ'ı ya da Cemil Tugay'ı da seçeceğim. Yani ikisi de birer seçim olarak aslında orada yan yana gelecekler. Bunun yarattığı ego yükselmesinden daha, e, güzel bir şey hayatta kaç kişi yaşayabilir? Bu açıdan da siyaset, e, bizim birazcık da insanların şahsi hikayelerine bakarak anlamamız gereken bir şey. Çünkü Bilgehan yine çok güzel ifade etti. Siyasetçiler asla ve asla peygamber değil, Mehdi değil, günahsız değil. Hepsi ve, e, şeytan da değil. Yani doğru düzgün biraz insan hikayelerine bakıp anlamak lazım. Zaaflarını, e, müsbet taraflarını böyle değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Burak Hocam, şimdi hep şu tartışılır. Yani parti içi demokrasi, işte parti içi demokrasi olmadan gerçek demokrasi gelmez. Siyasetin özünde partiler vardır. Bu tartışmalara katılıyor musunuz?
Ya evet, katılıyorum ama biraz önce İlkan'ın sözlerine aşırı güldüm.
<laughs>
E, Allah'tan mikrofonum kapalıydı. E, bu afiş meselesine. doksanlı yıllarda bu, e, ardı ardına pop şarkıcıları çıkardı. Her gün yeni bir isim. E, ortalık karman çormandı. Yani her gün birisi meşhur oluyordu, öyle söyleyeyim. Biz de, e, işte Elazığ'da yerel kasetçiler vardı o zaman. C D falan yok. Ka-, ka-, kasetçi yani bildiğiniz. E, oraya giderdik. Mesela kendi ismimizi söylerdik. E, hocam, e, Burak Bilgehan Özpek'in son kaseti geldi mi falan diye. Adam da o kim falan demezdi. Yok abi daha gelmedi, bekliyoruz falan derdi. Mesela ben kendimi çok, <laughs> çok meşhur, meşhur hissettiğim an odur yani.
Kasetçiye gidip kendimi ünlü bir pop şarkıcısı gibi, benim arkadaşım soruyor tabii. Böyle bir şey. Ya evet, o ünlü olma ihtiyacı çok enteresan bir şey. Yani insanlar... Ya bunları aslında kategorize etmek lazım. Mesela benim gördüğüm, e, ya bu son on beş yirmi senede Türkiye'ye çok fazla yabancı sermaye geldi. İşte inşaat sektörü patladı. İnsanlar iyi kötü para kazandı. Ya mesela böyle, bu hani para kazanan adamlar da şöyle bir e, ruh hali içinde değiller. Yani biz bir toplanıp dernek kuralım. Ortaya bir işte kaynak oluşturalım. Ee, yani genç başarılı bir çocuğu da destekleyelim gibi bir olgunluğa sahip de değiller. Yani özellikle
Ya şöyle Bilgehan, mesela New York Operası'na e, servetini bağışlayan e, milyarderler var.
adam var. Evet. Tabii.
Yani açıkçası işte atıyorum bir hastanenin, e, bir sağlık kurumunun öğrencilerinin tüm harçlarını ödeyen dolar milyarderleri var.
Tabii.
Yani böyle bak.
Ama bizdeki bu zengin sınıfı Kolpaçino filmindeki tip zenginler yani. Hani böyle tam yırtamamış ama çok da kötü de değil. İşte kumara harcayacağı parası var. Araba iyi ama işte senetleri bir gün geç ödense <laughs> biraz zor duruma düşüyor. Böyle bir zengin profili var şimdi. Ee, yani böyle tam zengin de olamamış ama çok fakir de değil. Yani durumu nispeten çok iyi. Ee, ama böyle her şeyde biraz sallantıda olan bir zengin profili var. Ve bunlar hani bir araya gelip de birisini destekleme olgunluğuna da sahip değiller. Bir iş için kaynak ayırma, bağış yapma ya da yetenekli bir ne bileyim bir, bir yerel köşe yazarını, yani hocam sen çok iyi konuşuyorsun, argümanların çok iyi, bu şehri sen temsil etmelisin, biz de bu şehrin eşrafıyız. Maddi gücün olmadığını biliyoruz ama kampanyanı destekleyeceğiz de demiyorlar. Yani öyle bir mesele de var. Yani bu insanlar işte o kazandıkları parayı daha kişisel mutlulukları için harcama eğilimindeler. Yani mesela son dönemde benim gördüğüm biraz böyle Anadolu'ya yayılmasıyla beraber sermayenin çok fazla aday adayı bu işe biraz para ayırmış yani. Mesela şu anda Anadolu'da milletvekili adaylığı için on milyon lira ayırmış olan çok fazla adam vardır. Yani on milyon lira bizler için çok para ama Anadolu'da bir müteahhit için aslında ayrılabilecek bir para baktığımız zaman. Bir daire satıp işte <laughs> bu daireyi bu iş için ayırdım falan diyebilir. Böyle de bir şey oldu. Yani bu adamlar çok zengin de olamadılar ama eskisinden daha zenginler. E, dolayısıyla şimdi bir başka bir saygınlık peşindeler. Yani sadece yerel bir müteahhit olmak değil, aynı zamanda e, işte bir siyasetçi olmak e, gibi bir saygınlık peşindeler. Onu da söylemek istiyorum. Mesela böyle bir tip var. Onun dışında Türkiye gibi e, ülkelerde güvenlik çok önemli. Yani siyaset sisteminin içerisine girdiğiniz zaman çok istisna durumlar haricinde güvenlisiniz. Yani size bir şey olmaz. Çünkü mecliste farklı partilerden arkadaşlarınız vardır, network'ünüz genişler. Neticede bir milletvekilisiniz, bu ayrı bir sınıf. E, o yüzden mesela siyasetçilerin daha güvenli bir alanda e, hareket ettiğini görebilirsiniz.
E, Türkiye gibi hani sizi kanunun, kurumların korumadığı yerlerde de böyle kişisel güç meselesi, kişisel networkler çok önemlidir. E, bizim bir arkadaşımız bir dönem televizyona çok çıkıyordu. Üniversite hocası. Hükümeti rahatsız etmiş. Rektör bunu çağırmış. Demiş ki hocam sen örgütlü müsün? Yok demiş sayın hocam ben örgütlü falan değilim. İşte çıkıp konuşuyoruz. Örgütlü değilsen çıkıp konuşma demiş. Başına bir iş gelse sana sahip çıkan kimse olmaz. Şimdi e, Türkiye'de işler biraz böyledir. Yani ben mesela işten e, atıldığım zaman ilk yaptığım şey e, oturup eşimi, dostumu, arkadaşlarımı işte sosyal medya üzerinden bir şekilde örgütlemek olmuştu. Yani Allah'tan çok fazla mesaj yayınlanmıştı da mesele ulusal basına taşındı. İşte meclisteki partiler ilgi gö- gösterdi. Ciddi anlamda ulusal bir meseleye dönüştürmeyi başarabilmiştim. Ama ya baktığınız zaman bazen bana telefon açıyorlar. İşte Antalya'da bir üniversitede bir hocamızı işten çıkartmışlar. Siyasi fikir. Ya kızın sahip çıkanı yok. Yani hiçbir örgüte bağlı değil. Örgüt derken hiçbir teşkilata, hiçbir parti örgütüne bağlı değil. Hiçbir entelektüel komünitenin parçası değil. İşte derste eleştirmiş, orada birisi duymuş. İşte o kadar çok yaşanıyor ki bu tip hadiseler. İşte Allah'tan yardımcı oluyoruz falan böyle işte avukat buluyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama e, yani siyaset mekanizması insanlara güvenli bir alan sağlıyor. Kendileri ve aileleri için. Böyle bir durum da var. E, üçüncüsü ikbal kapısı olması. Yani iyi bir siyasi konum elde ettiğiniz zaman sizin tek geliriniz milletvekilliği maaşı ya da belediye başkanlığı maaşı olmaz. Yani bunu da dürüst söylemek gerekiyor. Yani birçok e, fırsattan faydalanabilirsiniz. Ya bunu bu her politikacının yaptığı bir şeydir diye söylemiyorum ama e, yani bunu yapan, bu amaçla politikaya giren insanların sayısını da azımsamamak gerekiyor. Çünkü ben bakıyorum insanların milletvekili seçilmek için veyahut belediye başkanı seçilmek için harcadıkları para ve karşılığında aldıkları maaş arasında büyük bir boşluk var. Büyük bir uçurum var. Şimdi bu çok rasyonel gelmiyor bana. Ya bu başka bir şekilde çıkartılacak. Başka bir rant üzerinden bu, bu boşluk doldurulacak. Yani bu afişleri görüyorum, panoları görüyorum. Yani orada seçildikten sonra daha büyük beklentisi olan birisinin yapacağı işler bunlar. Çok normal değil aslında. Yani şu anda Türkiye'deki bu afiş, billboard, pano çılgınlığı dünyanın başka bir ülkesinde yaşansa kesin soruşturma üstüne soruşturma açılırdı. Bu kadar parayı nereden buldunuz? Ha, Türkiye'de herkes hazmediyor yani bu tip şeyleri. Herkes, herkesin hazım kapasitesi çok yüksek. İktidarıyla, muhalefetiyle. Bir şeyler yapmak için siyasete girenler var, uzmanlar. Bu, bu insanlara çok ihtiyacımız var çünkü bunların e, aslında korunup kollanması gerekiyor. Bu da parti liderlerine iş düşüyor. Mesela sen dedin ya parti içi demokrasi. Ya ben mesela parti içi demokrasi olduğu takdirde e, Türkiye'nin siyasetçi kalitesi yükselir mi düşer mi çok emin değilim. Yani benim bana göre mesela siyasi parti liderlerinin kendi inisiyatifiyle korudukları o siyasi partilerin karmaşasından, dedikodusundan, iftirasından, Siyasi partilerin o karmaşasından korudukları, sahip çıktıkları ve bir şekilde belirli makamlara getirdiği insanlar çok önemli. Çünkü o insanlar normalde siyaset mekanizmasının içerisinde var olamayabilirler. Şimdi ne bekliyorsunuz? Şunu söylememi bekliyorsun sen Aybike. Parti içi demokrasi çok önemlidir. <laughs> Tamam mı? İşte e, parti içi demokrasi olursa eğer işte genel başkan e, bir sultana dönüşmez falan. Okey. <laughs> Yani bu doğru. Ama bir sonraki aşaması var. Parti içi demokrasi olursa siyasetin kalitesi çok da düşebilir. Bunu da kabul etmek lazım. Bu şuna benziyor yani. YÖK kalksın. Ya YÖK kalktığı zaman e, Elazığ Fırat Üniversitesi'ndeki bilimsel faaliyet sayısı birdenbire fırlamayacak. Hatta daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? YÖK denetimi kalktığı zaman daha da düşecek. Yani YÖK'ün varlığı Boğaziçi için, Bilkent için, ODTÜ için, Sabancı için bir sorun. <laughs> Evet. Yani çok merkezi bir kanunla yönetildikleri için bir sorun. Ama baktığınız zaman YÖK'ün kalkması demek aynı zamanda belirli bir standardın da ortadan kalkması anlamına geliyor. E, siyasi parti demokrasileri de böyle. Yani bugün siyasette bizim çok hayran olduğumuz isimler var. Bu isimler eğer genel başkanlar onları korumasaydı ve bir şekilde siyasetin içerisine sokup himaye etmeseydi var olmayabilirlerdi. Onu da söylemek lazım. Yani yine genel başkan sultası kötüdür, okey. Genel başkanların deli krallara dönüşmesi kötüdür, okey. Fakat bu demek değildir ki genel başkan otoritesi sürekli olarak menfi sonuçlar üretir. Ya böyle de bir şey var. O yüzden siyasi partiler kanunu değişmeli, tabii ki değişmeli. Bence siyasi partiler daha şeffaflaşmalı, siyasetin finansmanı daha şeffaf hale gelmeli. Seçim usulleri falan daha e, yakından gözetlenmeli. E, halkın katılımı arttırılmalı bence de. Yani sürekli elitlerin kendi aralarında seçip halka dayattıkları bir sistemin nasıl yozlaşabildiğini hep beraber görüyoruz. Ama e, şöyle bir uçarılık içerisinde de olmak istemiyorum yani. Bütün mekanizmaların işte değiştiği ve genel başkanların otoritesinin olabildiğince sınırlandığı, genel başkanın bir koordinatör gibi. Öyle bir şey de, öyle, öyle bir uçarılık içerisinde olmak istemiyorum. Yani ben siyasetin ve siyasi partilerin ciddi anlamda lider karizmasına ihtiyaç, ihtiyaç duyduğu kanaatindeyim. Yani o liderlik olgusunu öldürmemek gerekiyor. Yapay zekayla <laughs> siyasi lideri ayıran bir şey var yani. Onu, onu söylemek lazım. Hiç istediğin cevapları vermedim Aybike bugün.
Yok, ben memnun oldum.
İyi, tamam.
<chuckles>